Tricky, her zaman şehirdeki en hızlı koşucu değil ama kesinlikle en zeki olanlardan biriydi. Grafiti dünyasında renk ustası olarak bilinir. Çünkü kullandığı her çizgi, neon ışıklarının altında bile parlayacak kadar dikkat çekicidir. Çocukluğunda, şehrin gri duvarlarına bakıp, bir gün buraları renklendireceğim, diye düşünürdü. Diğer çocuklar oyun oynarken o, sürekli küçük not defterine şekiller, harfler ve ritmik çizgiler çizerdi. Onun için duvarlar boş bir tuvaldi, tren istasyonları ise dev bir galeri. Bir gün, gizlice metro deposuna girip ilk büyük grafitisini yapmaya karar verdi. Fakat tam bitirirken ünlü metro müfettişi peşine düştü. Koşmaya başladı, hızlı değildi ama zekiydi. Aralara saklandı, rayların altına eğildi, trenlerin gölgelerinden faydalandı. O günden sonra koşmak ve kaçmak onda özel bir beceri haline geldi. Tricky, Jake ile ilk kez tesadüfen bir trenin yanında karşılaştı. Jake grafitisini yaparken, Tricky ona daha iyi bir renk kombinasyonu önerdi. O günden beri ikili hem sıkı dost hem de güçlü bir ekip oldular. Tricky'nin amacı yalnızca macera yaşamak değil, şehre eserlerini bırakmak, onu renklendirmek ve herkese "Kendinizi ifade etmekten korkmayın" mesajını vermek. Koşarken üzerindeki kulaklığı hiç çıkarmaz. Çünkü kalbini hızlı attıran şey yalnızca kovalamaca değil, müzik ritmi ile yaratıcılığının birleşmesi. Ve böylece Tricky, her yeni koşuda yeni bir renk, her yeni grafitide yeni bir hikaye bırakıyor şehrin duvarlarına.